Chicago programımız kapsamında Türkiye Cumhuriyeti Chicago Başkonsolosu Sayın Tahir Bora Atanır'ı da makamında ziyaret ettik. Bu girişimde Kütahya'nın sanayi altyapısı, yatırım ortamı ve ihracat potansiyeli hakkında bilgi vererek Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ekonomik ilişkilerin güçlendirilmesine yönelik ve ticaretin bölgemizden geliştirilmesine yönelik çok değerli fikir alışverişlerinde bulunduk. Aynı zamanda odamızın üyelerimizin uluslararası pazarlara erişimini artırmaya yönelik yürüttüğü çalışmalar, dış ticaret kapasitemizi geliştirme hedeflerimiz ve bu doğrultuda kurulan işbirlikleri hakkında da bilgiler sunduk. Değerli Ticaret Ateşimiz Sayın Ahmet Samet Tekoğlu'ndan da Amerika Birleşik Devletleri pazarı ile ilgili detaylı bilgileri yerinde aldık ve büyük fayda sağladık. Chicago pazarı, A B D pazarına yönelik stratejik adımların somutlaştırıldığı son derece verimli bir süreç oldu. Burada Kütahyalı işletmelerin küresel rekabetteki yol haritasını netleştirecek değerli bilgileri aldık. Türkiye Cumhuriyeti New York Başkonsolosu Sayın Büyükelçi Muhittin Ahmet Yazal ve Ticaret Ataşımız Sayın Filiz Köseyener ile Türk Evi'nde bir araya geldik. Sayın Başkonsolosumuzun da dile getirdiği bir diğer önemli konu da Kütahya'nın kültürel değerlerinin tanıtılması oldu. Bu bağlamda Aizanoi Antik Kenti özelinde bir tanıtım programı gerçekleştirilmesi yönünde Kütahya Ticaret Sanayi Odası ve Başkonsolosluğumuz nezdinde mutabakat sağladık. Aizanoi, arkeolojik açıdan son derece değerli bir yapı olup dünyanın ilk borsasına ev sahipliği yapmış ve Roma dönemine ait en sağlam tapınakları, tapınak yapılarından birine sahip bir antik kentimizdir. Kütahya'nın hazırlanmakta olan Master Turizm Planı'nda Aizanoi ana tema olarak konumlandırılmaktadır. Kütahya'nın zengin gastronomisi, örneğin hepimizin çok keyifle yediğimiz cimcik gibi yöresel lezzetlerimiz, bu tanıtım faaliyetlerinde aslında ayrılmaz bir parçasıdır. Türk Hava Yolları'nın yeni kurduğu ajans ile yapılacak bir işbirliğiyle tanıtım turları düzenlenmesi mümkündür. Kütahya Ticaret Sanayi Odası olarak bu alanda da aktif, bu süreçte de aktif rol oynayacağız. New York'ta ziyaret ettiğimiz Lab Showroom'u, Kütahya'nın üretim gücünün markaya dönüşme potansiyelini ve uluslararası pazarlarda kurumsal yapılanmanın ne denli önemli olduğunu gösteren çarpıcı bir örnektir. Lab'ın küresel alandaki başarısı, şehrimizdeki diğer girişimci ve firmalar için ilham verici bir model niteliğini taşımakta.
Lav'ın showroom'u Kütahya'dan çıkan bir markanın dünyada nasıl karşılık bulabildiğini somut olarak ortaya koyarken, ihracat hedefi olan tüm firmalarımıza da orada olmanın ve görünür olmanın stratejik değerini ortaya koymaktadır. Buradaki Lav'ın konumlanması konusunda da aslında Başkonsolosumuz ve Ticaret Ateşemiz tarafından da e, olumlu, pozitif örnek olarak gösterildiğini dinledik kendilerinden. Hatta bizim bağımızı da fark etmeden bize mutlaka Lav Showroom'unu ziyaret etmemizi de kendileri önerdiler. Bundan da biz Kütahya'dan giden bir heyet olarak ayrıca büyük bir memnuniyet duyduk.